Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, P K K'ya çok ağır darbe vuruldu. Milli Savunma Bakanlığı operasyonu duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı Zeytin Dalı bölgesine saldırı hazırlığında olan on altı, Barış Pınarı bölgesine taciz ateşi açan üç olmak üzere toplam on dokuz P K K Y P G'li terörist Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi dedi. Milli Savunma Bakanlığı Zeytin Dalı ve Barış Pınarı Harekatı bölgelerinde on dokuz P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada terör örgütüne yönelik operasyonların devam ettiği belirtilerek teröristleri görüldükleri yerde vurmaya devam ediyoruz. Zeytin Dalı bölgesine saldırı hazırlığında olan on altı, Barış Pınarı bölgesine taciz ateşi açan üç olmak üzere toplam on dokuz P K K Y P G'li terörist Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi bilgisini paylaştı.